Chat bekleriz. Ben destek amaçlı 5000 TL attım. Oraya geçiyorum. İyi oyunlar size. Birine destek için 5 milyar atmış ve oraya gidiyormuş. Başka bir yerin reklamını mı yaptı? Anlamadım ki şu an ben.
Yok, reklam yapmadı canım, isim vermedi sonuçta, sadece gidiyormuş. Teşekkürler Arif katıldığın.
Tamam, hoşça kal Arif. Görüşürüz. Heh, Bela'ya bak. Equalis'i partiye alın. Elis nerede?
Aynen, bugünkü 150 TL'mizi aldık.
Bugünkü 150 lira mı? Bu bıçakla mı aldım ben şu an?
Evet.
<laughs> Ama çok saçma. <laughs> Ben bu bıçakla mı aldım şu an her günlük 150 lira sözümü?
Evet, sen de adama elma toplamadın, biraz elma topla yarına.
Elmam yoktu. Tamam, iki bal bardağı var, onu da vereceğim. Gel. Hepsini vereceğim, gel.
Bak elmayla anlaştık, elma toplaman lazım. Adama 1,5 kilo elma toplayacaksın her gün.
Of, solucanların oraya gideyim mi o zaman ben?
Yanıyor burada. Ben kaçıyorum valla.
Yok zaten bugünkünü aldık, yarına kadar artık elma topla.
Tamam.
Da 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 da. Da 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 da.
Dur yazayım.
Da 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 da.
Arif'cim teşekkürler. Yarın senin için kaç elma toplayayım? Elis yazdı. Equil. Parti diyor hala ama Elis nerede ki şu an?
Tamam, ben konuşuyorum onunla.
Tamam. Confirm. Bana 1000 tane, ha tamam, trade. Arif, 1000 tane elmam var şu an, gel. <laughs> Arkadaşımdan aldım senin için ödünç. Aç trade'ini.
Yarın yarın artık o elma.
Tamam, bu bugünden ödeyeyim de ben.
Hepsini birden verme bir de.
Tamam, doğru.
Aynen, 1,5 kilo tart öyle ver.
Doğru doğru, bir dakika. Kusura bakma Arif, 1000 tanenin hepsini girmişim de onu bir düzelteyim. Kaç tane vereyim?
1,5 kilo işte tart ver ona.
Adamı kızdırdınız işte. Hı.
Bir 50 tanesini ver işte şimdi. 50 tanesi herhalde bir 5
Kaç vereyim? Kaç elma ver? Ya ne oluyor?
100 tane ver işte, 1 kilo gelir 100 tane.
Tamam, yeterli demiş. Tamam, görüşürüz. Kaç tane verdim acaba? <laughs> Bakayım. Hadi tamam, şeye gidelim, görevlere.